Neredeydi sen öldün? Sen misin karşıdaki?
Evet.
Benim o.
Hemen sıktığım yerde sağında adam var.
Ha,
İçerideki değil misin oğlum? İçeride geldi.
Öldü.
Tank var önümüze bak. Önümüze, önümüze, önümüze. Hop drift. Üstüne. Drift. Aaaa.
Yayına gel. Yayına gel.
Geldim.
Gel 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 gel.
Baktım yok ki. Oh, hadi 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 hadi.
Yüklü değilmiş.
O. Romeo mu? Doktor mu?
Ölmediysen yani çüş ama. Savaş suçu işledik az önce.
Gitmeyeceğim.
Gitmeyeceğim tamam. Ben şimdi bu oyun...
Joe Kisser mı? Joe Biden'ı mı?
Elinde...
Oklahoma.
Bak, bak. Ben! Zevkle. Geliyor mu müzik? Aa! Vurdum mu?
Bak kedi, bir tane daha var, kedi kedi. Evin barakanın içinde baraka.
Dur abi dur.
Çok iyisin, çok iyisin.
Ay! Don't come, don't come! I will blow up! I will blow up! I will blow up! Go away! Go away! Go away!
Lan git.
Karıyı ben karı
Her iki saate bir rast geliyor. Çok sakallı adam.
Evet.
Diyeceksin ki mesela karşıdan karşıya
Karşıya geçen yere sadece izin.
Şu an hazırım.
Hey bro.